Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda en çok istek aldığım altcoin'lerin analizini paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi ben 7 tane altcoin seçerim. Onların analizini yaparım. Bugün hangi altcoin'ler seçildi? Chainlink, Atom, Neo, Ethereum, xtz, XRP ve Band. Bu coin'lerin analizini yapacağız. Normalde Bitcoin bazında analizler yapıyorum. Ama bir sürü yorum geliyor. Dolar bazlı yap hocam diye. O yüzden artık dolar bazlı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizi kırmak istemiyorum. O yüzden dolar bazlı değerlendireceğim. Dolar bazlı yanılma ihtimalin daha yüksektir Bitcoin bazında. Bunu da göz önünde bulundurun diyorum ve analize başlıyorum. Şimdi Chainlink'te günlük grafiğe bakıyoruz. Ne durumdayız? Günlük trendinde yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklinde ilerliyor. Bu güzel. Yani yükseliş trendi anlamına geliyor. Ama arkadaşlar şu an bir tepe yapılmış gibi bir görüntü var. Yani yükselişe geçmesi için şu son tepe üzeri günlük kapanış görmemiz lazım. O da 12.71 dolar seviyeleri arkadaşlar. Yani 12.72 diyelim. Oranın üzerinde gün kapanışı lazım ki trend devam etsin. Şimdi bir düzeltmeye de gitme durumu var gibi duruyor. Şimdi stokastik sat vermiş günlükte. En son burada vermiş, burada vermiş. Ne olmuş oralarda bir bakalım. Burada sat veriyor. Link düzeltiyor. Burada da sat veriyor. Link tekrar düzeltiyor. Burada da sat veriyor ve tekrar düzeltmek isteyebilir. Chainlink için önemli seviye burası arkadaşlar. Neresi orası? 9.59 dolar arkadaşlar. Yani oranın altında gün kapanışı gelirse bu trend bozulur arkadaşlar. Alçalan dip yapar ve düşüş trendine geçer günlükte. Bu olmadıkça hala yükseliş trendinde gibi duruyor. Alınır mı buradan? Bence beklenilir arkadaşlar. Yani şura tepe teyit edilirse düzeltme devam eder. Yani nasıl diyeyim? Ne zaman alınır? Yani bu grafiğe göre şu tepenin üzerinde gün kapanışı gelmesi lazım. O zaman şuranın altına stop koyarak alabilirsiniz. Bir de hareketli ortalamalara bakalım ne diyor. Yani burada görüyoruz ki bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Desteklerimiz arkadaşlar 11.46 dolar ve 10. Bakalım 11.12 dolar, 10.93 dolar ve arkadaşlar MA50 önemli 10.62 dolar. Yani atıyorum MA50'ye düzeltme gelirse veya buralardan parçalı toplanabilir arkadaşlar. Şöyle 11.5 dolar ile 10.5 dolar arası toplanabilir. Düşüş devam ederse stop seviyende neresi olur? 9.6 dolar arkadaşlar. Oranın altına gün kapatırsa EMA 200'e düşmek ister. Onun bulunduğu yer 8.66 dolar arkadaşlar. Son kalede MA 200. Onun bulunduğu yer 7.8 dolar. Bu günlük grafiğin yorumu. Yani 4 saatlik ve saatle değinmeyeceğim arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Manipülatif hareketler olabilir. O yüzden günlük ve haftalıktan değerlendiriyorum. Haftalığa bakıyoruz. Haftalıkta da olumlu bir görüntü var. Aslında olumlu tam değil arkadaşlar. Mesela MA 10 üzeri kapatmış. Bu haftayı da kapatması lazım. Bu haftayı da üzerinde kapatırsa olumlu olur. MA 10 altında hafta kapatmadıkça da yükseliş bekleyebiliriz Chainlink'te. Dolar bazında. Bitcoin bazında geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. Bu ne anlama gelir? Atıyorum sen Bitcoin'de beklesen daha fazla kar elde edebilirsin. O anlama gelir. Yani son kalede haftalık bazlı 9.3 dolar arkadaşlar. Oran altında hafta kapatmadıkça Chainlink'te problem yok. Denenebilir. Destekleri de verdim arkadaşlar. Karar sizindir. Haftalıkta stokastik al vermiş. Bu güzel arkadaşlar. Tekrar sata gitmedikçe denenebilir orta vadelik. Yani orta vade dediğim şu bölgenin altında kapatmazsa haftayı 9.4 dolar deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu an 12 dolarlarda risk var. Açık söyleyeyim. MA10 desteğimiz haftalıkta 11.6 dolar arkadaşlar. Oran altına haftalık kapanış gelirse MA21'e tekrar gitmek isteyebilir 10 dolarlara doğru. Chainlink'te durum bu şekilde. Şimdi atoma geçelim. Günlük grafiğe bakıyoruz. Yükselen dipler devam ediyor arkadaşlar. Yani şu an olumlu duruyor dolar bazında. Şu son dip altında gün kapatırsa neresi orası? 5 dolar arkadaşlar. O zaman alçalan dip yapmış olacak. O zaman riskli bulurum atomu. Yükselişe geçmesi için tam anlamıyla 6.14 dolar üzeri gün kapanışı görmemiz lazım. Yani günlük trendinde durum bu şekilde. Stokastik ne diyor? Al vermiş buralarda, şu an sat vermek üzere. Gün kapanışı bu şekilde gelirse sata gitmiş olur. Tekrardan pozitif kesişirse arkadaşlar bu sat tuzak deriz. Ona göre ilerleriz. Hareketli ortalamalara bakalım bir de.
Evet, şu an yoğun bir bölgedeyiz. Yani hareket ortalamaların yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Bunlar destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Alçalan dip yapılırsa günlükte, yani 5 dolar altında gün kapatırsa EMA 200'e gidebilir. 4.55 dolarlara bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Son kalede MA 200 4.05 dolar arkadaşlar. Orada kırılırsa düşüş iyice teyit edilebilir. Atomda. Haftalıkta durum ne? Bir de ona bakalım. Bakın demin Chainlink'te ne dedim? MA10 üzeri hafta kapatmış. Bu haftayı da üzerinde kapatması lazım diye anlattım. Niye? Bakın burada da olmuş. Üzerinde haftayı kapatmış. Diğer haftada altında kapatmış ve MA 21'e düşmüş. Yani Chainlink'te de böyle bir senaryo olabilir. O yüzden bu haftayı MA10 üzeri kapatması lazım arkadaşlar. Yani şu an MA21'den destek alıyor. Bu güzel. Tekrar gitmek isterse oraya 4.9 dolarlar arkadaşlar. Son hareketli ortalama haftalıkta 3.95 dolar. Orası son kaledir. Yani haftalıkta yükseliş trendine tekrar geçmesi için Atom'un bakalım 6.05 dolar üzeri hafta kapatması lazım arkadaşlar. Haftalık stokastik al vermemiş. Bu da hala riskli olduğunu gösteriyor. Şimdi bakalım Neo ne yapmış? Neo'daki trend şu an yükseliş trendi günlük bazda. Tabii ki Bitcoin daha hareketli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bitcoin bazında Neo geri çekiliyor. Daha dip yapılmadı Bitcoin bazında. Dolar bazında da bakın arkadaşlar yükselen dipler var. Mesela nere tehlikeli olabilir? Şu bölge arkadaşlar 16.49 dolar altında gün kapatırsa tehlikeli olur. Yükselişe geçmemiz için nere üzeri kapanış lazım? Yani minimum arkadaşlar 18.73 dolar üzeri gün kapatmamız lazım. Bu olmadıkça aşırı bir beklentiye girmemek lazım. Günlük stokastiğe bakıyoruz. Günlük stokastikte arkadaşlar sat vermiş ve düşüş yönlü gidiyor. Bu olumlu değil. Tekrardan ala gitmesi lazım. Ve arkadaşlar dediğim gibi şu son tepe üzeri gün kapatması lazım. Olumluya dönmesi için. Buralardan destek alabilir mi? Bakalım. Hareketli ortalamaları açalım. Bakın arkadaşlar önemli destek MA100. Onun bulunduğu yer 17.06 dolar. Yani oralara gelirse bir denenebilir. Dediğim gibi 16.5 dolar altında kapatırsa sıkıntı olur. MA 200'e düşmek isteyebilir. Onun bulunduğu yer 14.87 dolar arkadaşlar.
Günlükte durum bu şekilde. Yani günlükte bir de son hareketli ortalama MA50. Yani şu tepeyi geçtim. Aslında MA50 üzeri gün kapatsak daha sağlıklı olur. O da 19.18 dolar seviyelerinde. Yani 19.18 dolar üzeri gün kapatırsa önü açık olur Neo'nun dolar bazında. Haftalığa bakalım bir de. Orada durum nedir? Bakın haftalıkta MA10'u kıramadığını görüyoruz. Tam anlamıyla yükselişe geçmesi için 19.23 dolar üzeri hafta kapatacak. Diğer haftayı da üzerinde kapatacak arkadaşlar. O zaman haftalıkta olumluya döner, orta vade yükseliş trendine geçer. MA10'u kıramadıkça <clears throat> MA21'e düşme riski var. Onun bulunduğu yer 16.14 dolar arkadaşlar. Oranın altında hafta kapatırsa tehlikeli olur. Stokastik ne diyor? Bir de ona bakalım. Stokastik hala al vermemiş. Yani biraz risk olmadan giriş yapmak istiyorsan şuradaki gibi bir al beklersin. Ondan sonra alırsın arkadaşlar. Neo'da durum bu şekilde. Gelelim Ekstazi'ye. Ekstazi'de görüntü çok da güzel değil arkadaşlar. Bakın burada yükselen tepe yapmış. Şu an tekrar alçalan tepe yapmış. Bitcoin bazında zaten yükselen tepe yapmamıştı. O yüzden Bitcoin bazında değerlendirmek daha mantıklı arkadaşlar. Ama siz istiyorsunuz diye ben dolar bazında değerlendiriyorum şu an. Bakın. Yükselen tepe yaptıktan sonra alçalan dip yapıyor arkadaşlar burada. Bakın. Aslında alçalan demeyelim de yatay daha doğru olur. Yani ekstazi için arkadaşlar şu bölge önemli. 1.90 dolar. Oran altında gün kapatırsa tehlikeli olur. Şöyle bir obomsu bir yapı görüyoruz. Yani biraz daha sert düşüş gelebilir. Eğer arkadaşlar 1.89 dolar altında gün kapatırsa. Yükselişe geçmesi için şu bölgeyi bir geçmemiz lazım arkadaşlar. 2.40 dolarları geçmemiz lazım. Bakalım stokastik ne diyor? Tekrar sata gitmiş arkadaşlar. Böyle tekrar ala gitmedikçe şimdilik uzak durmakta fayda var. Hareketli ortalamalar ne diyor? MA50'yi kıramadık diyor kırmızıyı ve tekrar düşüşe geçtik diyor arkadaşlar. Yani bakın bunlar dirençler ekstazide. Tamam mı? Neresi onlar? 2.16, 2.19, 2.26, 2.37, 2.50 ve en son 2.80 arkadaşlar. Bunlar dirençler. Şu an bütün hareketli ortalamaların altındayız. Bu güzel değil. Xtz için biraz daha beklemenizi öneririm. Haftalık ne diyor bir de ona bakalım. Arkadaşlar haftalıkta son hareketli ortalama MA55'ten destek almışız. Yani buralardan bir dönüş gelirse, bir dip oluşumu olursa ilk gideceği yer arkadaşlar 2.34 dolarlar. Stokastik ne yapmış? Bakın. Al vermişti geçen hafta. Bu hafta tekrar sata gidiyor. Şimdi bu haftalık kapanış önemli. Yükselişle kapatırsa ve bura al şeklinde devam ederse, günlükte de ala giderse ve dediğim gibi yükselen tepeyi yaparsa arkadaşlar o zaman olumluya döner. Şu an hala olumlu diyemeyiz Xtz için. Gelelim Ethereum'a. Orada durum ne? Arkadaşlar burada Ethereum'de bir tepe teyit edildi. Tamam mı? Şimdi sabırla düzeltmeyi beklemeniz lazım. Yani düzeltmenin bitmesini beklemeniz lazım. Bu nasıl olur? Düzeltme geliyor böyle. Ondan sonra bir dip oluşumu teyit edilirse oralardan alınır. Şu son dip altına stop koyulur. O da 364 dolar arkadaşlar. Yani buradan alacaksan da 364 dolar altında gün kapatırsa nakite geçmen lazım. Yani bunu göze alarak alman lazım. Tamam mı? Ama beklerim diyorsan öncelikle şu son tepe üzeri gün kapanış lazım. Neresi orası? Bakalım. 416 dolar civarı arkadaşlar. Oran üzerine gün kapatırsa tekrar yükselişe geçer Ethereum. Bu olmadıkça da düzeltmeyi bekleyin. Bir dip oluşumu yapılsın. Sonra tekrar yukarı yönlü eğimi alsın. Orada da stoplu bir şekilde alınır Ethereum. Yani genel trendi yükseliş trendi günlük bazda. Stokastik bakın sata gitmiş. Tekrar ala gitmedikçe bekleyin. Bir düzeltme gelebilir diyor. Hareketli ortalamalar ne diyor? Ona da bakalım. Yani bütün ortalamaların üzerindeyiz diyor. MA10'u test etmek isteyebilirim diyor. Bugün için 393 dolardı arkadaşlar. Yarın daha da yüksek seviyelerde olur. MA10'u takip edebilirsiniz günlük bazda ilk destek olarak. Önemli destek MA21 384 dolar. Bakın son kale burası. 367 dolar. Tamam mı? Orası son hareketli ortalama. Yani kabaca şöyle diyelim. 364 dolar altında gün kapatmadıkça Ethereum hala yükseliş trendinde günlük bazda. Şimdi haftalığa bakalım. Haftalıkta çok güzel bir tablo var. Bakın haftalık stokastik al vermiş. Güzel gidiyor.
Haftalıkta bütün ortalamaların üzerindeyiz. Bu da güzel. Önemli olan tekrar MA10 altın hafta kapatmamak. Onun bulunduğu yer neresi? 377 dolar arkadaşlar. Oran altın hafta kapatmadıkça yükseliş trendi devam ediyor. Önemli bölge burası. Haftalıkta 431 dolar. Hatta 33 dolar diyelim arkadaşlar. Oran üzerinde hafta kapatırsa daha da yüksek tepelere gitmek isteyebilir. Haftalıkta olumlu. Haftalıkta son kale burası arkadaşlar. 340 dolar. Oran altında hafta kapatırsa haftalıkta düşüş trendine geçer gibi duruyor. Hem alçalan dip yapar hem MA21'i kırar. Ondan sonra da düşüşe geçer. Ethereum'da durum bu. Şimdi XRP'ye bakalım. Klasik olarak günlük trendine bir bakalım. Ne görüyoruz arkadaşlar? Yani bir yükseliş trendi vardı. Şu son tepe bir öncekini geçemedi arkadaşlar. Yani ikili tepe oldu. Bu güzel değil. Şu son dibi kırarsa ikili tepe çalışır ve daha sert düşüş gelebilir. 0.22 dolarlara. Tamam mı? Ama dipler hala yükselen dip. Yani aslında yükseliş trendi devam ediyor. Nasıl yükselen tepe gelmedi? Yükselen dip de gelmesi lazım arkadaşlar. O zaman teyit olur. Onun bulunduğu yer neresi? Bakın 0.23 dolar. Oran altında gün kapatmadıkça yükseliş trendi devam ediyor. 0.23 dolar altında gün kapatırsa inatlaşmamak lazım, nakite geçmek lazım diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmasın. Stokastik sat vermiş arkadaşlar. Tekrar ala gitmedikçe beklemek lazım. Hem al verecek hem de arkadaşlar şöyle 0.25, yani bayağı küsuratlıymış bu arkadaşlar. Bir saniye şöyle tam bakalım. Aslında tam böyle bir gıdım yükselen tepe yapmış arkadaşlar. Aslında yükseliş trendi bozulmamış tepeler açısından. Son tepe 0.2575 diyelim arkadaşlar. Oran üzerinde gün kapatırsa yükselen tepe yapar ve şurası dip olur. Oran altını stop olarak kabul edebiliriz. Hareketli ortalamalar ne diyor ona bakalım. Yani MA100'den satış yemiş son hareketli ortalama. Dediğim gibi şu son tepeyi aşarsa hem MA100'ü kırar hem de yükselen tepe şeklinde gider, olumlu olur. <clears throat> Bu olmadıkça bekleyin. Eğer buradan alacağım diyorsanız da yani şu MA200 0.23 dolar ora kırılırsa tehlikeli olur. Son kalede 0.22 dolar arkadaşlar. Orada kırılırsa geçmiş olsun XRP'ye.
Haftalıkta durum nedir? MA10 üzerinde kapatamamış ama yeni haftayı üzerinde açmış. Şimdi arkadaşlar bu haftayı MA10 üzerinde kapatması çok önemli. Bunu yaparsa MA100'e gitmek isteyebilir. Onun bulunduğu yer 0.27 dolar. Haftalıkta yükseliş trendine geçmesi için 0.30 doları kırması lazım. Üzerinde hafta kapatması lazım. Ondan sonra da hedefinde neresi olur? 0.35 dolar. Burayı da kırarsa yukarı yönlü hiçbir engel kalmıyor. Uzun vadeli yükseliş trendine geçecektir XRP. Haftalıkta son kale MA50 0.22 dolar. Arkadaşlar 0.22 dolar çok önemli. Ora kırılmadıkça uzun vade pozisyonlarınızı gönül rahatlığı ile tutabilirsiniz. Ora kırılırsa temkinli olmak adına nakite geçersiniz. İlerleyişine göre tekrar alım yapılabilir. Stokastik hala al vermemiş haftalıkta. Bir al vermesini beklemekte fayda var. Emin olmak için. Gelelim banda. Band aslında analiz yapmam böyle coinleri de bayağı istek oldu. O yüzden yapayım dedim. Klasik olarak günlük trendine bakıyoruz. Alçalan tepeler var, tamam mı? Ve alçalan dip. Şimdi şu dip önemli arkadaşlar. Neresi ora? 5.44 dolar. Oranın altında gün kapatırsa hem alçalan tepe alçalan dip şeklinde devam eder. En azından şu tepeyi kırması lazım. 6.28 dolar üzeri gün kapatması lazım. O zaman da hedefinde şu bölge olur. Bura çok önemli arkadaşlar. 7.12 dolar. Orayı da kırarsa önü açılabilir. Şu an bakın şöyle yatay bir dip var buralarda. Yani bu bölge önemli arkadaşlar. 5.40 dolarlar. Oran altında gün kapatmaması lazım. Stokastik bir al veriyor, bir sat veriyor. Güven vermiyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim yani. Her şey olabilir diyor bant için. Zaten çok da aham şahım bir coin değil arkadaşlar bu. Dikkat edin yani bu coin'de. Hareketli ortalamalar ne diyor? Yani MA200'e düşmek isteyebilirim diyor. Onun bulunduğu yer 5.30 dolar arkadaşlar. Ve son kale diyor. Günlükte MA200 4.60 dolar arkadaşlar. Yani önemli olan 4.60 dolar üzeri tutunması ve de MA100'ü kırması. O da 8.05 dolar. Oran da üzerinde gün kapanışları gelirse önü açılır bandın. Haftalıkta durum ne? Bir de ona bakalım. Evet, haftalık güzel görünmüyor arkadaşlar. MA21'i kırmış. MA20'yi kırmış mı? Bir de ona bakalım. Onu da kırmış arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Band 7.60 dolar üzeri hafta kapatmadıkça yüzüne bile bakmayın bu coin'in derim yani. Tamam mı?
Riskli. Nereden alırsan al riskli. MA 10 üzerinde hafta kapatırsa orta vade yükselişe geçer. Şu an riskli arkadaşlar. Evet, bugünlük altcoin'ler bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalanmışsınızdır. Kanalımı beğeniyorsanız abone olun ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.